Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle hepimizin hayatında yankısı olan bir konuyu konuşalım. Neden birbirimizi duyamıyoruz? Çünkü bazen en çok sevdiğimiz insanlarla en çok kavga ettiklerimiz de yine onlar oluyor. Çünkü sevgi var ama iletişim dili maalesef yanlış olabiliyor. Hazırsanız niyetlerimizin doğru, sözümüzün yaralayıcı olduğunda neler olduğunu hep birlikte fark edelim. Geçenlerde bir baba on beş yaşındaki oğluyla seansa gelmeden önce tartışmışlar. Kapıdan içeriye girer girmez ben seni anlamaya çalışıyorum diye baba bağırdı. Oğlu sessiz kaldı. Sonra şöyle fısıldadı. O kadar bağırarak nasıl anlayabilirsin ki baba? Çünkü anlamak kelimelerle değil, kalple olur. Ve çoğu zaman anlatmak için maalesef konuşabiliriz. Oysa anlamak için önce dinlememiz gerekir. Sevgili dostlar, iletişim için en büyük yapılan hataların beş tanesini şöyle sıralayabiliriz. Birincisi eleştiri. Sen zaten hep böyle yapıyorsun dediğinizde kişiliğe otomatikman bir saldırı oluşur. Ve bu duygusal mesafe yaratır. İkincisi kıyaslama. Bak Ayşe'nin oğlu, Fatma'nın oğlu. Bu değersizlik hissi yaratır. Üç, etiketleme. Tembelsin, asisin, inatçısın. Kimliği şekillendirir. İçsel potansiyeli maalesef bastırabilir. Dört, kontrol. Benim dediğim olacak. İletişim değil, güç savaşına dönüşür. Beş, sessizlik. Konuşmuyorum, nasıl olsa anlamazsın. Sevgi bağına görünmez bir duvar çeker bu durum. Bu beş yanlış davranış biçimi ilişkilerde en sessiz çatlağı oluşturabilir. Gottman Üniversitesi'nin Enstitüsü'nün iki bin yirmi ikide yapılan bilimsel araştırmaları bize gösteriyor ki bir ilişkide eleştiri oranı yüzde kırk oranını geçtiğinde güven bağı maalesef zayıflıyor. Demek ki sevgi yeterli değil. İfade biçimi de şifalı olmalı. Yani neyi nasıl söylediğiniz çok önemlidir.
Her kelime bir titreşim yayar. Ağzınızdan çıkan her sözcük evrene bir niyet olarak gönderilir. Bu yüzden Yaradan kutsal kitaplarında bile kelimenin önemini vurgulamıştır. Ol dedi ve oldu sözü yaratır. Bu nedenle aile içinde söylenen her kelime bir dua niteliği taşır. Bağırarak anlaşılmak isterken aslında ruhun frekansı düşer. Ama yumuşak bir sesle seni anlıyorum dediğimizde enerji alanı genişler. Ande metodolojisi der ki söz sevgiyle söylenmediğinde enerji duvarına çarpar. Bir toplumun iletişim biçimi ailede öğrenilir. Eğer evde ses yükseliyorsa okulda da sabır azalabilir. Eğer evde dinlenilmiyorsa iş yerinde empati kurmak zorlaşabilir. Bu yüzden evdeki iletişim dili sadece bireyin değil, toplumun kolektif sesini belirler. Ailede şefkatli diyalog kurmak toplumsal barışın ilk adımıdır. Peki sevgili dostlar, aile içi iletişim için çözüm önerilerimiz nelerdir? Ebeveynler için çözüm önerilerim. Konuşmak yerine bazen sadece dinlemeyi seçebilirsiniz. Neden yerine nasıl hissettin sorusunu sorabilirsiniz. Cezalandırmak yerine şefkatle rehberlik edebilirsiniz. Ve günün sonunda çocuğunuza şu cümleyi söyleyebilirsiniz. Ben seni duymaya niyet ettim. Eğitimciler için önerilerimiz. Öğrencini susturmak yerine anlamasına alan açabilirsiniz. Anlatmasına alan açabilirsiniz. Rehber öğretmenlerle duygusal okur yazarlık atölyeleri düzenleyebilirsiniz. Ve gençler için önerilerimiz. Ailenizin sizi anlamadığını düşündüğünüzde benim için önemli olan şu diyerek ifade edebilirsiniz. Unutmayın, bağırmak duvar örer, konuşmak köprü kurar. Ve tabii hepimiz ışık egzersizi yapabiliriz. Elimizi kalbimize koyabiliriz. Derin bir nefes alabiliriz. Ve kalpten şu niyeti söyleyebiliriz. Bugün kelimelerimi şefkatle seçmeyi seçiyorum.
Bu, bu basit farkındalık bile sözün enerjisini değiştirebilir. Çünkü şefkatli her kelime bir şifa kodudur. Ve tabii sevgili dostlar, bu süreçte biz profesyoneller iletişim krizlerini çözmek için kelimelerden öteye geçeriz. Enerjiyi ve niyeti dönüştürebiliriz. Ve tabii ki dua. Sevgili Yaradanım, sözlerimizi şefkatin diliyle arındır. Kelimelerimizi köprüyle, sevgiyle kalplerimize ayna tut. Evlerimize huzur, iletişimimizde sevgi daim olsun. Işığımız daim, sevgimiz, rehberliğimiz olsun. Sevgili dostlar, bugün yorumlara şunu yazabilir misiniz lütfen? Aile içinde en çok hangi kelimenin yerine sevgi koymak isterdiniz? Veya bugün birini gerçekten duydunuz mu? Sorularınızı ve deneyimlerinizi bizlerle paylaşırsanız her farkındalık kolektifimizi büyütür ve şifa yaratır. Annenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.